Arkadaşlar herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kanalıma yeni videoya hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım güzelce kazanç yaparız, eğleniriz. Bugün Türkçe Lightning'i bıraktım, oradan bir sik alamıyoruz bu elle. Lightning masasına girdim. Çok güzel atıyor abi. Bak umarım ben gelince bozmaz. 10, 10, 0, 5. 5 katlardan devam etti. 2 0'ı sever, 5 birbirini, 8, yine 5, yine 8. Çok güzel atıyor. Umarım bu güzel atışı bozmaz. Tam benim oyun stilime göre atıyor. Hep aynı şeyi yaşıyorum. Umarım bozmaz. 17 attı. İlk bozuşu yaptı. Bak şimdi. 17 34'ü sever. 17 ile 34'ü al. Sonra 8 36 bağlantısı. 26 0 2. Bir tane de 27 at double'la. Şöyle sağ taraftan biraz yüklü değil. Dağınık bir bahis oldu. Bir tane sigara yakayım. Bak çok güzel atmış. Şu aralıkta çok güzel atmış. Tek atmadığı şey X. Umarım o X'i biz yakalarız. 2'de 200X varız. 80 lira tertemiz olur başlangıçta. 14 20 lira. Ay ananı sikeyim. En az olduğumuz yere girdi değil mi? Gerçi yanında da hep 20 varmışız. 17 14 yaptı. 4 7 14 17 24 28 26 3. Yapabileceğini düşündüğüm sayılar bunlar. Yine aynı bölge. Arkadaşlar ya şu oku çıkartma amına koyayım. Bu arada bu video bir duyuru videosu niteliğinde. Bunu Telegram'da paylaşacağım. Daha doğrusu bundan sonra bütün videoları Telegram'da paylaşacağım. YouTube'a yüklediğimde. <clears throat> Sizin de görmeniz açısından yayınlara başlıyorum. En fazla bir iki de video daha atarım büyük ihtimalle. Sonra yayınlara başlıyorum. Haberiniz olsun. Bundan sonra yayınlara devam edeceğiz. Gir 22'ye. Anneni sikeyim, içinden çıktı ya. Abi 22'ye gir be. La içinden çıktı be. O bölgeyi sevdi. Top da bir daha oraya gitmez. Dur dur. Bir tekrar yapalım. Bir de 36 atalım. Abi 22'ye girdi çıktı ya. Ulan bu mevzu hep başıma geliyor. Sıkıntı yok. X'i gösterdi, verecek. X'i verecek. 14. Umarım yine o bölgede kalır top. X'e girer. 23 hatta. Ay amına sokayım. Topun bir tarafa kayacağı belliydi de. Biz amatörlük yaptık. Hemen şöyle 3, 13, 23, 33 düz mantık. 26 at, 0 at, 36 at. Double'la bu kadar double yeter. Kendi bölgesi. Bir de aşağıdan şöyle 35 komşulu oynadım. Yine çıtır bir bahis yaptık. Bahsimiz 1120, kasamız 3040.
Hemen hemen kasanın üçte biri kadar bir bahsimiz var. 36. 36. 27'de 9, 30. Abi ne oldu? Çabuk düştün amına kodumun topu be. İyi. 23-30 yaptı. Şöyle aşağı doğru inecek bu top bak. Şu an bahis aldığım yerde aşağı doğru inecek bu top. 0. Bir dakika. 20 100 at. 35 at. 15 at. Şöyle 5 komşululardan. 30'dan sonra gelebilecek sayılardan. 30'dan sonra bu arada 29 da gelebilir. 30'dan sonra 29 da gelebilir. Seviyor. Arkadaşlar ben böyle mesela anlatıyorum ya işte şundan sonra mesela 30'dan sonra 29 gelir dedim. İşte bilmem neden sonra bilmem ne gelir. Bunlar şans biraz. Diğer sayılara göre daha çok tekrarlayan şeyler. Bunları hani kesin taktiktir diye aldanmayın. Onun uyarısını hep yapıyorum zaten. Bilginiz olsun. 34. Amına sokayım. Bak dedim ki <clears throat> biliyorum amına koyayım. Dedim ki şimdi top şu bahis aldığım yerden yani tier soldan 30 komşudan aşağı doğru inecek dedim. 34 attı. Bak şuna bir yandan yoktuk 34'te. Çek yere. Böyle saçma bir bahis aldım ama bakayım. 4, 7, 34, 36. Gelebileceğini düşündüğüm sayılar. Bunlar. 4'e bir de X yaktı. İster misin 4 atsın bir tek atalım. 200 lira. 150x. Ya var ya. 50x attı. Amına kodumun topu. Böyle olunca o kadar canım sıkılıyor ki. 32 komşuya da attım ya. Abi gelsin artık şu bir şanssızlığımı bir kırayım artık ruletteki ya. Bonanza'da kazanıyoruz, burada veriyoruz amına koyayım. Slotta kazanıyoruz, burada veriyoruz. Ama o 22'nin yaptığı kahpeli unutmadım. 22'nin içine girdi çıktı ya. O kahpeli unutmadım amına koyayım. Ne tier bölgeymiş bir arkadaş. Ne tier bölgeymiş bir arkadaş. 1, 11, 21, 31. 33 ile 22'yi boş geçmeyin. 11'den sonra. 2 double.
Son paramızı da 31'e bastık. Geldi geldi gelmedi batarız. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Umudumu kesmek istemem ama hani batarsak eğer bu video yine gelecek. Şunun açıklamasını yapayım. En fazla bir hafta içinde, bu hafta bittikten sonra önümüzdeki hafta pazartesi yayınlar başlar. Bak, yayınlar başlar. Orada sizi hepinizi görmek istiyorum. 31, 22 güzel. Bak 11 22 yaptı. Ne dedim? 11 22 33'ü boş geçmeyin dedim. 22 güzel oldu. 22 bu sefer yüzümüzü güldürdü. Şimdi aslında tekrar bu eş de yapılabilirdi de yapmadık. Sıkıntı yok. 22 ile 36'ya da at. Double'la. Yayınlarda da sözü verdim zaten ilk videoda. Bu yine sözü vereyim. Kazanç oldukça o yayından insanlara çekiliş. O yayındaki kişilere çekiliş olacak. Bol bol çekiliş olacak. Dağıtım olacak. Onu beraber karar veririz. Artık kaç kişiye ne kadar? 5 kişiye 200, 10 kişiye 100 veya daha fazlası. Ona karar vereceğiz. 35 güzel. 50 x yakaladık. Güzel. Güzel. Az vardık ama olsun. Az vardık ama olsun. Kasamızı tazeledi. Kasamızı tazeledi. Bizi canlandırdı. Bütün 5 katları alıyorum. 35 attığı için bütün 5 katları aldım. 32 ile 2 attım. Double'ladım. Şöyle bak, zero bölgeyi komple doldurdum. Terledim amına koyayım ya. Yok mu lan bir havlu? Nerelere eksi vurdu? 19'da varız x'lerden sadece. 20 lira varız onda da. Abi şu 25'e kadar tırmandırmışız amına koyayım. Orada yokuz. 0, 15, 25, 35'i boş geçmeyeceğim. 34, 36, 4, 8. Double'la. Kendi bölgesi. Yukarıdan 24 bölge. Ya şöyle bir güzel bir X yakalasak. Kırmızı pul olduğum, yüksek olduğum yerlerden. Bak yaktı. At 25'i terk edeyim. 25'e at çıkayım. Ana 35. Güzel. Boş geçmedik. Boş geçmedik. Güzel. Moral bozmaya gerek yok. 35. 34, 36. 14. 17. 34'e göre oynadım bunu. 7. 7'ye gir artık. Amına kodum.
Hiç vakti değil. <clears throat> Ne kodum işte. Anneni sikeyim, 15'e bak. At be. At bir 5'lik yakalayalım çıkalım be. At 15'i be. Abi çekme, öyle bir çekiş yok ya. 24'te var mıyız? 24'te de oynamadık. 50x. Oyuncu hoştu. Oyuncu hoştu amına koyayım. Oyuncu hoştu. Oyuncu hoştu. 24 çevre. Aşağıdan 4 çevre. 14, 26, 36, 34. Son 1040 geldi. Boş geçersek bütün kasaya basarım. 5x'in heyecanını bile yaşatmadı amına koyayım. 15'e yaklaşmadı bile. 34'e x yaktı. Of, 300x yaktı. Abi bunu at be. Yap bir şeyler be. Hiç alaka bile göstermiyor. Orospu çocuğu hiç alaka bile göstermiyor ya. Bu kadarsın oğlum sen işte. Bu kadarsın amına koyayım. 29 30'u sever. 9 8 31 28 1 Double. Zero'yu doldurdum ya. Çok farklı olabilirdi şu oyun, biliyor musunuz? Çok farklı olabilirdi amına koyayım. Şu X yakaladığımızda falan güzel bir olsaydık üstünde. 35'e yaktı. Bütün X'lerde varız. Bütün X'lerde varız. Birisini at yavrum. Birisini at amına koyayım ya. 8 8 amına kodumun topu 8. Amına kodumun topu 8. Yine battık. Ay amına koyayım, yine battık ya. Nerede yanlış yapıyorum bir bilsem. Nerede yanlış yaptığımı bir anlayabilsem. Bir kavrayabilsem. Arkadaşlar yorumlarda belirtin ya. Demek ki bir yerde yanlış yapıyoruz ki bu ara kayıplar oluyor. Ya tabii zamanında çok kazandık. Yine kazanırız. Kazanılmayacak diye bir şey yok. Ama bu aralar bir dalgın mı oynuyorum nedir? X de yakaladık da az vardık. Neyse, hepsinden ziyade 70 olsun, sağlık olsun diyelim. Haberi verdim. Dediğim gibi yayınlara başlıyoruz. Asıl önemli olan buydu. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yayınlara da tam bir açıklama yapıyorum. Önümüzdeki hafta kesinlikle yayınlara başlayacağım. Bunu bilin. 24-0 almazdım. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatıyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.